Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Dress to Impress'teki Lana hakkında birkaç tane, pardon yani Dress to Impress'teki Lana hakkında birazcık ChatGPT'de araştırma yapacağız. Bakalım ChatGPT'nin bize vereceği cevaplar ne? Ya da ChatGPT Lana hakkında ne düşünüyor? Bu soruların hepsini ona soracağız yani ChatGPT. Bakalım yapay zeka insanlardan daha nasıl bilgiliymiş. Yani amacımız bu değil ama amacımız Lana'nın gerçek hikayesi ve ona ne olacağı. Hadi gelin bakalım. Ama yasal nedenlerden dolayı kullandığım uygulamaları gösteremiyorum. Şimdi yüzümü gösterelim. Hemen açayım. Bu arada yani biraz şeyimdir. Şöyle. Şimdi Lana hakkında birazcık bir şeyler toplayalım. Şimdi ben Lana hakkında düşüncelerim şöyle. Dress to Impress'te Lana, yani Lina Lana'ya bir şey mi yaptı? Ya da Agamemnon diye bir şey vardı ya. Lina'nın ona tapmasının nedeni ne? Benim soruşturacağım şeyler bu ya da soracağım şeyler. Gelin soralım. ChatGPT'ye soralım. ChatGPT, sence Dress to Impress'teki Lana hakkında ne düşünüyorsun? Şuraya koyalım. Bu arada o zamanlar çok ünlü olan bir şey. Yani şu an çok yani şu an Sibel Özekici tarafından çok yani araştırılan bir konu. Dress to Impress hakkın Impress'teki Lana'nın ilk önce ailesini soralım. Lana'nın ailesini soralım. Ailesinden bahseder misin diyelim. Ailesinden bahseder misin? Ah, bu aralar biraz yani bir şey yazıyorum. Bir dakika. Bahseder misin? Bakalım bize vereceği cevap ne olacak? Bahseder misin yazdım yanlışlıkla. Aa, şimdi Lana'nın ailesi Roblox'un popüler oyunu Dress to Impress'teki DTI hikayesinin önemli parçasıdır. Hikayeye göre Lana'nın ailesi Agamemnon adlı bir varlık tarafından dönüştürülerek korkunç bir yaratığa dönüştürülmüştür. Bu yaratık Lana'nın çocukluk evinde bir dakika. Hatırladınız mı o iki kafalı yaratıklar? Arkadaşlar, o yaratıkları hatırladınız mı? O evin içindeki yaratıkları. Korkunç yaratığa dönüştürülmüştür. Bu yaratık Lana'nın çocukluk evinde görülen başı ve bedeni birleşmiş olan. Evet. Gelin Agamemnon'un amacı Lana'yı çevresindeki manipüle ederek Lana'yı çevresindekileri manipüle ederek kendi planlarını gerçekleştirmektir. Lana'nın ailesi bir dakika. Lana'nın, yani ben şunu birazcık küçülteyim. Ay, çok sorun oluyor yoksa. Bu arada bayağı uzun sürdü. Kendi kötü planlarını gerçekleştirmektedir. Lana'nın ailesinin dönüşümü Agamemnon'un gücünü artırmak ve Lana'yı kontrol etmek için yaptığı hamledir. Bu olay oyunu Hello Guest adlı bir bölümünde detaylı bir şekilde anlatmaktadır. Quest. Ay. Lana'nın ailesinin dönüşümü oyununun atmosferini derinleştirir ve oyunculara karakterin geçmişi hakkında daha fazla bilgi edinme fırsatı sunar. Bu olay aynı zamanda Agamemnon'un gücünü ve etkisine kadar geniş olduğunu gösterir. <clears throat> Eğer Lana'nın ailesinin Agamemnon'un etkisi daha fazla bir isterseniz daha yakınlaşabilirsiniz. Sizce ben Lana'nın ailesinden hakkında ne düşünüyorum? Lana annesi ve babasıyla beraber çok sessiz bir ailede büyümüştür. Babasının tasarım dünyasının, yani modellik dünyasının karanlık yüzünü göster, yani karanlık yüzü hakkında çok şey söylemiştir. Şimdi gelelim şuna yazalım. Peki Lana'nın ailesi Lana ile nasıl vakit geçirirdi ya da babası ona ne derdi ya da annesi ona ne derdi? Hadi gelin bunları soralım. Ben hemen bunları sorup geliyorum. Şimdi yazdım ve geldim. Bakalım bize ne cevap verecekler. Bir dakika.
Bir dakika. Aranıyor. Dress to Impress oyununda Lana'nın ailesi oyunun Halloween Guest adlı bölümünde, bir dakika, rol almaktadır. Bu bölümde Lana'nın ailesi Agamemnon adlı varlık tarafından korkunç bir tamam. Çift başı bedeni bir Lana ailesiyle olan ilişkisi bu trajik bölümün nedeniyle derinden etkilenmiştir. Ailesinin eski hali Lana'nın geçmişine dair karanlık bir iz bırakmıştır. Ancak oyunda ailesinin ona söylediğine dair bir bilgi bulunmamaktadır. Bunun yerine Lana'nın geçmişi ve ailesiyle olan ilişkisi oyuncular tarafından keşfedilen ipuçları, görevler araştırıldı. Eğer Lana ailesi... Şimdi benim düşüncelerim şöyle. Lana ya Agamemnon Lana'ya aşık ya da yani bir şeyler istiyor ondan belli ki. Ya da yani zaten orada yazdı, dedi ki planların gerçek, hani bu planlar ne olacak? Dünyayı ele geçirmek mi yoksa? Yani ben bunu düşünebiliyorum. Agamemnon dünyayı ele geçirmeye çalışıyordur bence. Çok değişik bir teorim daha var. O canavar sürekli Lana'nın yanında. Yani o Lana'nın ondan korktuğu çok belli. Benim teorilerim bu kadardı. Yani beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Artık bir 10 abone olalım. Bakalım. Yani ilerleyen bölümlerimizde biraz teorik bir şeyler daha bulurum. Yani bir şeyler daha bulurum. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bye bye. <laughs> Bye bye.